Şimdi bu portakallardan, elmalardan, mandalinlerden Efe ile Emir'e çok güzel bir meyve suyu hazırlayacağız. Hazır meyve suyu içmeyecekler, sağlıklı meyve suyu içecekler ama ne yapacaklar? Kendileri burada hazırlayacaklar. Onları çağırayım, şunları soyayım, onları çağırayım. Meyvelerimiz hazır. Bardaklarımız, pipetlerimiz de hazır. Şimdi Efe ile Emir çağıralım. Efe, Emir gelin. Emir de çağır anneciğim. Çağır çağır gel. Emir, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Meyve suyu hazırlayacağız ama herkes kendininkini yapacak.
Tamam.
Anlaştık mı? Şimdi Efe, önce ne yapacaksın? Önce portakalını, iki tane portakal, bir tane kivi, dört tane de elma. Tamam Emir dur, önce abi yapacak sonra sen.
Bir tane portakal.
Şimdi onu koyacağız buraya, tamam mı? Böyle ve başlatacağız. Aa, niye çalışmadı? Aa, çalışmadı. Bir dakika dur bakalım. Kablosu altta kalmış anneciğim. Bas, çalıştırabiliriz. Allah, meyve suları dökülüyor. Ay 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 ay. Efe, unuttuk onu. Geri koy meyvelerini. Bir tane portakal daha. Nasıl? Şimdi bir kivi. At bakalım.
Çivi atmasam.
Kivi de atacaksın. Hepsinden alacağız bak. Bak yeşil geliyor. Gördün mü? Şimdi bir tane, iki tane elma.
Üzerinden açtım.
Bir elma daha. At bakalım. Bir elma daha. Dört elma atacağım. Evet, elmayı at. Bir elma daha. Hemen hemen hızlıca. Bir tane de mandalin atacağız. Dikkat et.
Elime bir şey yapıştı.
<laughs> Şimdi mandalin de al. Evet, at onu. Bakalım, mandalin de aktı. Şimdi kapatıyoruz. Tabii senin bir kısmı döküldü ama bak bakalım meyve suyunun tadı nasıl olmuş.
Karıştırayım biraz.
He?
Karıştırayım ilk biraz.
Sen niye kaçtın oraya? Gel buraya. Tamam, sen de gel. Abisi şimdi tat bakalım.
Güzel.
Güzel mi? Şimdi içiyorsun onu hemen.
Ben içmeye gidiyorum.
Hayır hayır, hemen içiyorsun, bitiyor.
Anne ya ben sıra bende.
Evet. İç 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 iç. Bitsin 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 bitsin. Vitaminleri alalım alalım, hastalıklardan korunalım.
Beni.
Sağlıklı beslenelim. Değil mi?
Emir, sen de içecek misin?
Hı. Ben etmeyeceğim.
Seninkini de hazırlayacak, anne hazırlayacak, içeceğiz, anlaştık mı?
Ben gidebilirim. Ben kivi.
Afiyet olsun annem.
Ben kivi.
Kivi yemek mi istedin? Tamam. Bu daha güzel. Kiviyi ısır bakalım. Ben sana meyve suyunu hazırlayıp geleceğim. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Ben artık.
Tamam, hadi sen git, ben meyve suyunu getireceğim sana. Benim meyve suyunu hazırlayayım. Tabii şuraya sileyim bir. Ondan sonra Emir de bütün vitaminleri alsın. Bunu da yesin. Yemek daha güzel. Ama Efe fazla yemeği sevmediği için biz de ona meyve suyunu sıkıyoruz. Böylece vitamin almış oluyor ve hastalıklardan korunuyor. Emir gel anneciğim gel. Emir'inkini heh. Koş koş koş, bak seninki de burada. Sen de güzelce meyve suyunu iç, tamam mı? Sağlıklı beslenelim, ondan sonra da hasta olmayalım. Bak bütün vitaminleri alıyoruz şu an, anlaştık mı? Hepsi bitsin, anlaştık mı?
Anlaştık.